Merhaba arkadaşlar, ben Fırat Yener. Bugün Van'da sosyal deney çekiyoruz. Bu gördüğünüz bebekle birlikte video çektik arkadaşlar. Tabii ki gerçek değil. Ama insanlara gerçekmiş gibi yapacağız. Bakalım tepkileri ne olacak. Hadi videoya geçelim. Abi nasılsın? Bak ben baba oldum.
İyidir abi.
Kızım Ayşe. Bak. Güzel mi?
Güzel.
Al abi bak biraz.
Yok abi sağ ol.
Allah.
Yok yok.
Yok tut. Vallahi tut.
Yok yok valla.
Acıkmış Ayşe. Ayşe ne? Seni çok sevmiş. Bak vallahi seni çok sevdi.
Tamam bir şey olmaz abi.
Yok yok tut.
Yok yok.
Vallahi tut.
Valla tut.
Ayşe seni tutmuyor. Ağlama kızım. Yok yok. Kızım ağlama, yok yok. Abi seni çok sevdi. Ağlama. Tut abi. Ağlıyor bak. Bak.
Ya işim var.
Duymuyor musun sesini? Ağlıyor.
Duymuyor.
Şişt, Ayşe yo yo. Ağlama. Abi seni çok sevdi. Acıktın mı? Acıkmış Ayşe. Abi acıkmış Ayşe. Yo Ayşe. Abi sana kızmadı. Bana kızdı. Ağlama. Abi bak yüzüne bir kere gül. Ağlamasın. Tatlı mı gerçekten? Ayşem bak abi sana güldü. Ağlama. Ben bir şey diyecektim.
Söyle abi.
Sosyal deneydi bu. Kamera şurada bak. <laughs> Sosyal deneydi. Dedim biraz zorlayacağım seni, sen fazla takmadın.
Dayı vallahi bak daha yeni askerden çıkmışım bir haftadır.
Merhaba. Oğlum, bak ben baba oldum. Senin çocuğun var mı?
Yok.
Bak ismi Ayşe, güzel mi?
<laughs> Güzeldir. Yok abi yeni işte.
Acıktın mı kızım? Gel.
Annesi nerede?
Annesi.
He.
Boş ver, annesini sorma. Neyse, anneden bahsetmedi. Ağlama. Ayşem.
Ayşem güzeldir ya.
Güzel mi abi?
Hı, kötü.
Baksana. İyi kucağına.
Ne güzel. Ayşe'dir ismi.
He Ayşe güzel mi?
<laughs> Ayşe'dir. He.
Ayşe amca.
Al sıcak sıcak iyi değil ha çocuğa.
Ha çıkarayım mı bunu?
Ha. Çıkar çıkar o.
Yok yok kalsın, üşümesin.
Sonra sıcak la.
Yok yok.
Nerelisin?
Buralıyım.
Vanlısın.
Hı hı. Niye?
Hiç öyle.
Ayşe. Amca. Acıktın mı?
Acıkmış Ayşe.
Acıkmış bir şeyler ver.
Ne vereyim?
Süt ver.
Sütüm yok.
Çocuğa süt verilir.
Süt.
Al bakkalda bir tane süt al.
Param yok.
Ne kadardır? Su ver, su da olur.
Su.
He.
Çeşme altına öyle bırakayım.
Aha, bana su içsin.
Ayşe yap.
Çocuğu dışarıya çıkartma.
Niye?
Sıcak, o sıcak, sıcak, soğuk gibi şeydir.
Üşümez. Aynen. Soğumaz. Günah. Bırakacağım eve artık.
Eve bırak.
Ay sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sosyal deneydi bu. Karşıya bak.
Ha.
Vallahi el sallayabilirsin abi.
<laughs>
Paylaşabilir miyim? Abim nasılsın?
O nedir?
Bu benim bebeğim. Sen baba oldun.
Ne biçim o? Ha.
Sen baba oldun mu abi? İsmi Ayşe. Bak ne kadar tatlı.
Maşallah. Acıkmamış.
Yok. Acıksa yemek yok. Nasıl vereyim?
He?
Yemek yok.
Ha.
Vallahi.
<laughs>
Ben ne kadar tatlıdır.
Ya Allah başlasın.
Razı olsun. Sen çocuğun var mı abi?
He.
Kaç tane?
Üç tane.
Benimki ama daha güzel değil mi?
Sana çok Allah başlasın.
Razı olsun.
Götür parka biraz salıncağa bindir.
Sancağa bindi mi?
He.
Yok.
Yok.
Bu düşer. Günahtır.
Tut onu tutacaksın. Yavaş yavaş.
Acıkmış ama yemek yok.
Hı.
Ne vereyim buna?
Süt vermen lazım. Sütü var.
Yok. Senin varsa.
Benim de yok.
Bak abi tut biraz bak bebeğime.
Yok. Şöyle sonra He?
Yok yok düşmesin.
Elinde telefon var düşer.
Düşürmez. Bir şey olmaz, ver ben tutayım.
Sinyal verir.
Ver ben tutayım telefonu. Bir şey olmaz.
Götür biraz gezdir kendini.
Yok abi nerede gezdireyim?
Götür götür. Hayır burada.
Ben Ayşem düşmez yok.
Ha.
Lan.
Götür üşüyecek yazık.
Yok üşümemiş.
Ay benim abi.
Ayşe seni çok seviyor abi.
Ha o.
Nereye abi?
Hı?
Nereye?
Ayaklarım uyuştu.
Ha tamam. Abi biraz tut valla.
Yok canım ben.
Niye?
Yatır onu.
Uykusu gelmiyor.
Ha.
Vallahi. Acıkmış.
Ha. Götür yemek yap.
Param yok.
Bende de yok yemek.
Güzel ama değil mi?
Hı. Allah başlasın.
Razı olsun.
Doktor mu? Hadi sen keyfine bak.
Abi bekle ben bir şey diyeyim.
Keyfine bak.
Sosyal deneydi bu.
Hı. Çekiyor mu?
Hani çekiyor.
<laughs> Niye bana sosyal deney yapıyorsun?
El sallarsa paylaşabilir miyiz? Doğuda işte dedim sosyal deney.
Hı?